Kurtuluşun ilk adımıdır on dokuz Mayıs.
Ulusal egemenliğimizin başlangıç günüdür.
Bu bayram demokrasinin,
bağımsızlığın,
ülkemizin geleceği gençlerimizin.
Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yaktığı meşalenin,
Anadolu'da elden ele,
gönülden gönüle dolaşmasının ve tarihe altın harflerle yazılan
milli mücadelemizin yüz ikinci yıl dönümü.
Her ne durumda olursa olsun,
Cumhuriyete sahip çıkan,
vazifeye hazır,
asıl gücün damarlarındaki,
asil kanda saklı olduğunu bilen tüm gençliğin bayramı bugün.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.